Sevgili dostlar, Alanya'nın bu tepesine ne tepesi diyorlar bilmiyorum ama e, paraşütle atlayanların böl- e, bölümündeyiz. Ve dilimin döndüğü kadarıyla e, sözleri benim kendime ait ve güftesi de benim kendime ait Suna Boylum isimli bir e, türkü söyleyeceğim. Her şeyle bana ait. Sadece müzik yok, müzik yapma imkanım olmadı. Seyrinize sunuyorum. Yayla yollarından gelir geçerim, geçerim. Pınarından kana kana içerim. Güzellerden birisini seçerim. Suna boylum gel beraber gidelim. Güzellerden birisini seçerim. Suna boylum gel beraber gidelim. İndim dağdan aşağıya, düzlüğe, düzlüğe. Hadi yarim çabuk gel köprüye. Al kabını suyun doldur testine. Suna boylum gel beraber gidelim. Al kabını suyun doldur testine. Suna boylum gel beraber gidelim. Aşıklar tepesi tozlu yolludur, yolludur. Caminin etrafı tüten güllüdür. Şu gelen kız benim yarim bellidir. Suna boylum gel beraber gidelim. Şu gelen kız benim yarim bellidir. Suna boylum gel beraber gidelim. İndim dağdan aşağıya, düzlüğe, düzlüğe.
Hadi yarim çabuk gel köprüye. Al kabını suyun doldur testine. Suna boylum gel beraber gidelim. Al kabını suyun doldur testine. Suna boylum gel beraber gidelim. Suna boylum gel beraber gidelim. Seyrinize ve beğenilerinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizler varsınız. Allah'a emanet olun.